Merhaba. Genç podcast'te Emre Topoğlu'nun kaleminden Unutmak mı, unutulmak mı? başlıklı yazıyı dinleyeceksiniz. Bu yazı Genç Dergi Şubat 2025 sayısında yayınlanmıştır. Seslendiren Mustafa Abdurrahman Işık. Keyifli dinlemeler dileriz. Bu aralar bir unutkanlık hali var üzerimde. Çevredekiler yoğunluktan, stresten falan diyorlar. Ama ben geriye gidişin başladığı yerde olduğumu düşünüyorum. Size de olur mu bilemiyorum. Ama bazen kafamdan geçirdiğim bir şeyi söylemek için hazırlandığımda unuttuğumu fark ediyorum. Hayır, ne olur iyi bir şey söyleyin. Yoksa çok mu vahim durumum diye bakıyorum şu an yüzünüze. Ona göre alıştıra alıştıra söyleyin lütfen. Kimisi B vitamini ve D vitaminine falan bağlıyor durumu. Kimisi de olur öyle deyip geçiştiriyor. Ben ise Hala aynı yerdeyim. Hayat hızla geçiyor ve geri dönüşün başlangıcındayım diye düşünüyorum. Sanki elastik bir bant var bedenimizde ve yıllarca gerdire gerdire mesafe alıyoruz. Ama bir süre sonra gücümüz kalmayınca geriye dönüş çok daha hızlı oluyor sanki. İşte tam o geriye dönüşün başladığı yerler sanki buralar. Bu ne karamsarlık demeyin lütfen. Gerçek bu. Mesela geçen gün bir fotoğraf dikkatimi çekti. Yaşı bir hayli yüksek olan bir büyük anne ile süt dişlerini yeni düşürmüş olan torunu ve yeni doğmuş bir bebeğin olduğu muazzam bir kare. Herkes büyük bir özlemle ve hasretle fotoğrafa bakarken ben bu sevimli üçlünün güler yüzleri esnasında aşağı yukarı birbirinin aynı durumda olan dişlerini fark ettim. Ne kadar da çok benziyorlar. Birisi hayatta ilk adımını atmış, yeni başlıyor maceraya. Biri süt dişlerini düşürmüş, daha güçlüsü çıksın diye. Diğeri ise geri dönüşün son demlerinde. Ancak hepsi aynı durumda. Hasılı, dedim ki zaman çok çabuk geçiyor. Güzel zamanlarda, zor zamanlarda geçiyor. Hatta bazen bazı yerlerde, bazı insanların yanında saatin, zamanın nasıl geçtiğini bilemezsiniz, değil mi? Hatta orada öylece kalmak istersiniz ama ne mümkün. Tıpkı bazı yerlerden, bazı insanların yanından bir an önce kaçmak istediğiniz gibi. Öyle de olsa, böyle de olsa zaman geçiyor işte. Hem de ne geçiyor? İyi zamanlarda bitiyor, kötü zamanlarda geçiyor. Hiçbiri kalıcı değil. Hatta iyi insanlar da ölüyor, kötü insanlar da. Ne garip bir şey, değil mi? yani kalıcı olmayan her şey bir rüya ve bizler rüya uğruna kavga ediyoruz. Yine bir rüyanın tam ortasında. Bu arada meseleye unutmaktan geldik biz değil mi? Çok felsefesini yapmak istemem ama aklıma gelmişken şu soruyu da bırakayım gönlünüze usulca. Müsaade ederseniz. Unutmak mı, unutulmak mı desem ne dersiniz? O ilk aklınıza gelen şey değil Boş verin rüyada yaşadıklarımızı ya da yaşayacak olduklarımızla yaşatacak olduklarımızı. Ben rüyadan uyandığımızda karşılaşacağımız muameleye istinaden sordum bu soruyu. Şimdi ya unutsak, daha fenası, ya unutulursak diyeceğim. Çok mu ağır oldu? Basit bir şekilde örnekleyeyim o halde. Bu meseleyi bir vakit namazını kaçırdığımızda, hatta bir sabah namazına kalkamadığımız, ya da bilerek kalkmadığımızı düşünmek için sözleşelim mi? Hani huzura kabul edilmediğimiz o an var ya, işte tam o anda soralım bu soruyu. Sonra bol bol hayıflanacak vaktimiz olacaktır diye düşünüyorum. Peki ya olmazsa vakit? Hepsi bir yana Rabbimiz bizi affetsin. Selametle.